Survivor Ünlüler, All Star ve Gönüllüler takımı arasındaki rekabet kıyasıya sürerken son olarak Ünlüler takımından Zeynep Alkan elendi. Survivor'a yeni yarışmacılar dahil oldu. Acun Ilıcalı yaptığı acil durum konseyinde yarışmaya katılan isimleri duyurdu. Yarışmacıların isimleri şu şekilde: Yunus Emre Karabacak, Yiğit Poyraz, Çılgın Sedat, Hikmet Tuğsuz, Mehmet Özyay oldu. Ve yedek yarışmacılarla birlikte haftanın ilk dokunulmazlık oyunu bu akşam ekranlara gelecek. Yedek yarışmacıların dahil olduğu Survivor'ın ilk dokunulmazlığı izleyenlerin soluksuz izleyecek. Çünkü bugünkü oyun darbeye dayalı. Havuz üstüne kurulu platformda yarışmacılar ellerindeki çubuklarla birbirlerini havuza düşürmeye çalışacaklar. Bu sırada aldıkları darbelerde kaçınılmaz. Hikmet Tuğsuz ve Çılgın Sedat kırmızı takıma dahil oldu. Zeynep'in gitmesiyle de iyice güçlenen kırmızı takım ilk dokunulmazlığı kazanan taraf olacak. Sonrasında konseyde ise Batuhan Karacakaya Acun Ilıcalı'dan istekleri olacak. Bu sürpriz istekleri bu akşam TV8'de.